Adıyaman'ın Çelikhan ilçesinde tekeri fırlayan tarım aracının şarampole devrilmesi sonucu yaşanan kazada iki kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre Çelikhan ilçesine bağlı Sürgü Malatya Karayolu üzerinde Hasan D. kullandığı tarım aracı ile seyir halindeyken tekeri koptu. Tekeri yerinden çıkan tarım aracının şarampole devrilmesi sonucu sürücü ve yanında bulunan 10 yaşındaki oğlu yaralandı. İhbar üzerine kaza yerine gelen sağlık ekiplerince Çelikhan Devlet Hastanesi'ne kaldırılan yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi.